Merhaba arkadaşlar, kısa bir video olacak. Bugün sizlere Subway Surf'te birinci olduğumu göstereceğim. Bakın şu profil yazan benim arkadaşlar. Gerçekten hileyle falan yapmadım. E, oynuyordum öyle. Dalmıştım. Şu Özcan'ı geçtim. Şuraya geldim dedim yanında hiç kimse yazmıyor. Şöyle logoları normal çıkıyor. Sonra bir baktım. Bir öleyim dedim. En üst sıramada bakın şampiyonum. E, kırk altıncı haftada. Görmüş olduğunuz gibi ha, burada birinciyim. Bu benim arkadaşlar. E, profil ve ad koymayı bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu bakın ben. Bakın beş nokta sekiz yüz yirmi iki nokta beş yüz doksan beş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.